Görüşmek üzere. Ben şu evrağımı alayım çıkayım. Tamam hadi hoşça kalın. Tamam abi. Tamam doğru abi. Teşekkür ederim. Hayırlı işler. İyi tatiller. Hı. Hı. Kenan niye öyle yaptın sen ya? Öyle pis işler almazdın sen Kenan. He Kenan.
Ben geldim diye o bıraktı lan. Beni kör konuşturuyor ama. Benim geldiğim diye o bıraktı. Ben size biliyorum ama sen niye çaldın beni? Ben ne bileyim ya vallahi.
Kavga etmeyin lan. Kavga etmeyin lan. Ben varım arkanızda. Ben varım arkanızda. Kavga etmeyin. Ya Allah bismillah. <laughs> Gidiyoruz. Aha.